Çok büyük olasılıkla Covid doğal yollardan oluşmuş bir hastalık. Bazı iddialar var, laboratuvar ortamında mı yapıldı ya da laboratuvarda yapılan çalışmalardan dışarıya mı kaçtı diye. Öyle bile olsa biz biliyoruz ki zoonotik hastalıklar artık insanlarda daha çok hastalık yapıyor. Ne demek? Zoonotik hastalıklar. Normalde her canlıya özgü virüsler, bakteriler farklıdır. Bazı hayvanlarda hastalık yapan virüsler insanlarda hastalık yapmaz. Normalde insanda hastalık yapmayan, bazı hayvanlarda hastalık yapan virüsler zaman zaman mutasyon geçiriyorlar. Bu mutasyonlar sonucunda zaman zaman insanda hastalık yapma yeteneğini kazanan virüsler ortaya çıkabiliyor. Şimdiye kadar bu tür mutasyonlar insanlara yayılmayla çok sonuçlanmıyordu. Tarihte mutlaka var insanlara yayılan zoonotik hastalıklar ama bu kadar sık değildi. Son yirmi otuz yılda zoonotik hastalıkların mutasyon sonucunda insanda hastalık yapmaya başladığını ve insanlarda da yayıldığını gördük. SARS, MERS, domuz gribi, kuş gribi dediğimiz hastalıkların hepsi bu virüsler daha önceleri insana çok kolay geçmiyordu. Çünkü vahşi hayatla domestik hayat, yani insanların yaşadığı ortam birbirinden daha uzaktı. İnsan nüfusunun bu kadar artması, yerleşimlerin bu kadar yaygınlaşması sonucunda hem onların yaşam alanları çok azaldı hem de domestik hayatla vahşi hayat çok iç içe girdi. Bunun sonucunda da vahşi hayvanların insanla teması artmış oluyor. İnsanların arasındaki temas da çok artmış durumda. Çünkü nüfus yoğunluğu çok fazla. Dünyadaki hareketlilik çok fazla. Dolayısıyla oluşan bir mutasyon insana geçse bile daha önce diğer insanlara yayılmadan yok olabiliyorken, şimdi artık Çin'in Wuhan kentindeki bir mutasyonla oluşan bir hastalık iki ay sonra Amazon ormanlarındaki yerlilerde görülebiliyor. Çünkü dünyadaki hareketlilik çok artmış durumda. Sonuçta bu virüslerin, zoonotik hastalıkların insana geçme olasılığı doğrudan ekolojik problemlerle ilgili.